Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir videoda beraberiz. XİAOMİ Mİ Smart AİRFRYER Pro dört litreyi tanıtacağız bugün sizlere. Öncelikle kutumuzun dışını inceliyoruz. Kutu dışında talimatlar yer alıyor. İçerisinden çıkan bir adet kullanma kılavuzumuz var. İçerisinde detaylıca anlatımı var. Bu da bize yardımcı. Bir de içerisinden garanti belgesi çıkıyor. Bunda da yine Türkçe menü bölümünden okuyabiliriz. Şimdi geçelim Airfryer'ımızı incelemeye. Airfryer'ımızın içerisinden bir adet pişirme ızgarası çıkıyor. Izgaranın kaplaması güzel, biz beğendik. İçerisinden bir de bu şekilde alt tabla çıkıyor. Buna da yine etlerimizi dizebiliyoruz, sebzelerimizi dizebiliyoruz. İki katlı pişirme yapabiliyoruz. Bu da iç haznemiz. İç haznemiz de gayet kaygan ve güzel. Aynı zamanda iç haznesi bayağı geniş. dört litre. Dış kaplamamız da hoşumuza gitti. Plastiği kaliteli. Şimdi içerisine yerleştiriyorum tekrardan ve Airfryer'ımızı kapatıyorum. Şimdi Airfryer'ı başlatalım. Karşımıza bir menü geliyor. Menümüzü yana döndürdükçe ilerliyor. Tavuk kanadı, balık, biftek, karides, sebze, kek, kuru meyve, yoğurt, buz çözme. Bu çok güzel bir özellik. Ve program menümüz var. Sonrasında da ayarlarımız var. Ayarlardan da Wi-Fi özelliğini aktif edebiliyoruz. Wi-Fi'ye girdik. Cihazı sıfırlayıp evimizdeki Wi-Fi ile uyum sağlatabiliyoruz. Burada da dil seçeneğimiz var. Dilimizi de bölgemize göre ayarlayabiliriz. Şimdi programlarımıza bir göz atalım. Airfryer'ı çalıştıralım. E, manuel programda derecelerimiz aşağı ve yukarı şekilde devam ediyor. Dilediğimiz dereceye düşürebiliriz. Burada sizlere gösteriyorum. Aynı zamanda sıcaklığımızı iki yüz dereceye kadar da çıkartabiliyoruz. iki yüzden üzerisi yok. iki yüz dereceye basıyorum şu anda. Sürem elli dokuz dakikaya kadar gidiyor ve onun aşağısına da iniyor şu anda. Size göstereceğim. Süremizi ilerletiyoruz. Dilersek yemeğimizi bir saatte de pişirebiliriz. beş dakikada da pişirebiliriz. İstediğimiz uzunlukta ayarlayabiliyoruz. Şimdi bir saatlik programda görmeniz amaçlı başlattım. Gayet güzel hava üflüyor içerisi. Gerçekten iç aksamı bayağı güzel. Kapağı güzel kapanıyor. Bir önceki modelde açıkçası böyle güzel kapanmıyordu ama bu modelde güzel olmuş. Camlı olması da bizim için çok büyük avantaj. Yemekleri görüyoruz. Şimdi patates menümüze geçelim. Burada yarım mı tam mı diyor. Tama bastığımda yirmi dakika şeklinde otomatik açıyor. Bu da güzel bir özellik. Telefonumuza eşlediğimizde de aynı şekilde bu kadar kısa sürede açıyor.
Airfryer'ımız bu şekilde. Açıkçası bizim çok hoşumuza gitti. Sizlere de tavsiye ederiz. Siz de kanalımıza abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.